Kentim, Amed'im, çocuk gülüşlerimin ilk tanığı, gözyaşlarımı saklayan büyük yürek. Senden uzaktayım şimdi. Surlarına fısıldadığım dertlerim, başımı yaslayıp uyuduğum bazalt taşların, damın üstünde yer yatağında ninni gibi gelen rüzgarın, sabahın ilk ışıklarıyla göz kapaklarıma dikilen kokun, yarama pansuman yapan bozkırların, dar sokaklarında umudumu tazelediğim, Hevsel'in göğsünde nefes bulduğum, adınla başımı dik yürüdüğüm şehrim, senden uzaktayım. Ölümü giymiş bir kentte, kefenine siyah dumanlar ilişmiş bir diyarda seni arıyorum şimdi. Amed'im, şehrim benim, ilk göz ağrım, sancılarımın merhemi, gözlerimin kızıl saçlı kız çocuğu, yüreğimin ülkesi, geçmişimin kınalı gelini. Seni arıyorum şimdi, bir gözle değil, on gözle. Seni arıyorum şimdi, bir gözle değil, on gözle.